Bugün Minecraft'ta canlar gelişmiş tek bloğa başlıyoruz. Gelişmiş tek blok nedir? Şöyle göstereyim. Bakın sağ üstte para var. Envanterin bir rehber kitabı var. Altında da klasik tek blok var. Evet. Bunlarla beraber survival yapacağız. Şimdi burada bakın bilgilerimiz var. Tek blok. Tek blok nedir? İşte her adanın ihtiyacı olan şeyler var. Onları tıkla diyor. Tek bloğu ne kadar kırarsan o kadar fazla diğer ada upgrade'leriyle bağlantı sağlar. Oyunda para var. Yeni adalar ve eşyalar satın almaya yarıyor. Lucky bloklar var. Özel ekipmanlarımız var. Vendor denen bir şeyden alacağız onları. Bunlar kırılıyor mu? Kırılmıyor, tamam. Şimdi canlar önce biz bak ilk bölüm olduğu için temel temel bir şunları... Aa, Lucky block geldi. Umarım düzgün bir şey... Tam oh. Abi baştan kötü bir şey gelmesin Lucky bloklarda. Kurabiye geliyor. Peki bu biraz değişik oluyor ama. Umarım düz... Abi hep kurabiye mi vereceksin? Bir tanesi aşağı gitti zaten. Yalnız bayağı bir para birikti ha. 60 paramız oldu. Acaba adalar ne kadar para istiyor da var şimdi bak. Şu elimdeki topraktan canlar 8 tane olunca yeni bir ada şey yapacağım. Ya odun gitme oraya. Bana gel bana. Oğlum bana gel lan, gitme başka yerlere ya. Heh tamam sonunda. Şuraları bir yapalım da biraz havada duralım. Heh kurabiyemi de verdi. Şimdi adayı ufaktan ufaktan birazdan genişleteceğiz. Birazdan odun toplamam lazım. Çok eksiğimiz var. Abi şurada bir ada var. Şurada bir ada var. Şurada bir ada var. Büyük ihtimal bunlardan biri ticareti falan açıyor olması lazım. Tabi biraz bol odun malzeme toplamam gerekecek. Abi sadece kurabiye veriyor bu. Niye? Lucky Block diye beni mi dolandırıyorsun oğlum? Bir alet malet edevat bir şey vereydin. O da mı yok? Ben şeyi merak ediyorum. Odunu nereden karşılayacağım? Sadece böyle mi geliyor acaba? Abi bir çalışma masası çakarım ben. Bir de bayağı bir basamak çakacağım. Ada geniş olsun yoksa hareket edemeyeceğim ada içerisinde. Yani hiç olmazsa iki kat yapsam yeter olacağını düşünüyorum ya. Bakayım aynen bak bu kadar yeter bize. Hadi bakalım kırmaya başla, bir uzaklaşın da şuradan. Nedense o Lucky Block'lar her an patlayacak, TNT falan çıkaracak gibi hissettiriyor. Ya odun verdiği sürece sıkıntı yok. Kurabiye. Gene oğlum kurabiye veriyor sadece. Ana. Adam full kurabiye veriyor oğlum Lucky Block'lardan. Neyse bunun güzel bir şey olduğunu düşünerekten çok umursamıyorum bu arada bak. Yani Creeper da çıkabilirdi. Yanlış mıyım? 64 tane. Ya ama bunu buraya koyma işte ya. Benim bu arada bir balta kazma gibi bir şey yapmam lazım. Bence balta yapalım. Bence abi ilk önce bir balta yapalım. Hatta kazma yapacaktım. Aynen kazma yapacak da bir şeyim var. Süper. Ya tahta baltadan da nefret ediyorum. Hiçbir vasfı yok ya. Harbi diyorum. Ama toplayacağız. Başka çaremiz de yok yani. Taşımız yok çünkü. Yeni adalara da gitmemiz gerekiyor. Belki yeni bloklar yeni adalarla açılıyordur. O yüzden biraz bir böyle toprak falan toplayalım. 100. bloğa kadar. Ondan sonra diğer adalara gitmeye başlarım ben. Abi Lucky Block'ta sadece kurabiye çıkıyor. Ama oraya gitmek için nerede? Abi bir dakika. Solda Sunny Plains, Savannah. Abi bence en iyisi şu. Yani Sunny Plains hem bize yemek sağlar hem belki köylü falan çıkıyordur içinden. Tam bilmiyorum, denemem lazım. Ama en mantıklı Sunny Plains geldi bana şu an. Abi benim şeyim de yok, kömürüm de yok. Yeni biyom ne zaman geliyor? Yüzde mi?
Bakayım. Hadi bey ver artık. Abi vermedi. Bu arada bir sandık yapacağım. Her ihtimali göze almam lazım. Şimdi dakika, ben buradan gidersem büyük ihtimalle abi şey çıkacak ya, burada yaratık çıkacak. O yüzden biraz daha kırayım bak, kendime bir tahta kılıç yapayım öyle gidelim. Bir tahta kılıç yapsam yeter bence. Ver bakayım. Tamam yeter abi. Hop. Hemen bir. Abi bak videolarda hep gece çok çabuk oluyor. Hiçbir zaman ben gecenin uzun sürdüğünü hatırlamıyorum. Abi bu arada bunu biraz da şöyle yapacağım. Neden böyle yapıyorum diye sorarsanız ileride buraya bir köprü yapmamız gerekebilir. Bozuk yol yapmayalım. Survival oynuyoruz neticede. Tek bölümlük bir video değil. Yani kaç para istiyor ya? 1000 para istiyorsa ayvayı yedik, ben söyleyeyim size. Yalnız bayağı eşit geldim ha. Ya hayır onu kır. Canlandım bir şeyler. Ben canlanmalarından korkuyorum. Gerisi umurumda değil. Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı ya. Birkaç blok daha olsa yetişeceğim bu arada. Bu arada unutturmayın bak, yeni blokları şuradan koyacağım bak. Tamam mı? Yanlış koyarsam diğer videoda belirtin çünkü asimetrik olacak yoksa. Yani sağdan koymam gerekecek yeni blokları. Bence bu kadar. O ne? Ha kum. Aman boş yer kumu. Ver şunu. Abi yolumun üstüne yaratık çıkmasın yeter. Yolumun üstüne yaratık çıkmasın yeter. Lütfen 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 lütfen. Tamam güzel. Bakayım. Bu arada aynen dur. Bir tane daha yapsam. Aynen artık buradan yetişebilirim oraya. Merhabalar, ne istiyorsunuz? 450. Açıklaması. Savaşçının yoludur. Çiftçilik odaklıdır. Eşek falan varmış. Olur, eşek varsa olur, bekle. 450 para dedi canlar. Yani birazcık daha kıracağız paramızı. Abi kum verme artık bana. <laughs> Aynen bunu ver. Şuradan bir creeper gelse patlasa çok güzel olmaz mı? Ver bakalım. Acaba o yeni adada neler var onu çok merak ediyorum. Abi illa bununla kırdıracaksın bana. Dur hatta envanteri bir düzenleyelim de. Ya 3 ile 2 arasında gidip geleceğim, o belli oldu yani. Adam bana hala kurabiye veriyor. Oğlum bak ben niye acıkmıyorum? Oyun bu kolay modda. Canlar niye kolay modda diye sorarsanız oyun bana ne söylerse onu yapıyorum. Yani hiç benim umurumda değil şey olması. Niye normalde oynamıyorum? Ben abi oyun bana ne verdiyse onu oynarım ben. Adam kolay uygun görmüş, ben kolaydayım o yüzden bakayım. Abi yaratık spawn olmuyor. Garip. Bir dakika ya. Savaşçının yolu demedim o. Ya gitmişken şunları kapatayım mı? Bence kapatayım canlar ya. Sonra ileride unutuyoruz bunları. Ada hep böyle yarım kalıyor. Bence kapata kapata giderim ben oraya. Evet güzel. Kapata kapata gittim. Ama burayı da kapatmam lazım. Aynen şöyle yapayım. Bir de böyle yapayım. Simetrik olsun. Ve açtım. O animasyonları var. Ya ama oraya mı gideceğim ben şimdi? Ki ama. Ya abi oraya... Abi bir dakika, sağda yeni bir şey çıktı. Yeni upgrade'e 149 diyor. O ne? Ve upgrade'im 0. Bakayım neymiş? Hop. Aha azaldı. Aa bak sağdaki sayı azalıyor. Aa güzel. Severim ben böyle şeyleri he. Yalnız o adaya gidip taş toplamam gerekiyor. Bu malzemeler çok işkence. Yapacak bir şey yok. Gene böyle böyle gideceğim ben oraya. Ben bu yaptığım yolu bozmam arkadaş. Neymiş, fazla blok harcıyormuşuz. Bana ne? Ben böyle seviyorum. Ona da mı karış? Ama orada bir şey var. Abi her ilerlediğimde yeni bir şey çıkıyor ya. Ben bu kadar detaylı olduğunu bilmiyordum bunun. Güzelmiş, sevdim bak. Topraktan yol yapmam. Tahtadan yaparım ama. Birazdan baltam kırılacak ondan değil.
Ay şom ağzıma. Gel bakayım sen. Sen de gel. Tamam, yeni malzemelerim oldu. Oraya gidecek kadar versen yeter bana ya. Çok da şey değil yani, önemli değil gerisi. Bu blok kırma işleri biraz bizi sıkacak ama yapacakmış. Abi yapma şunu ya. O çok kötü koydum şuna. Bence bu kadar yeter ya. Abi daha sağda savana biyomu var. Belli ileride ada oluştuğuna göre o zaman şey yapmama gerek yok o kadar. Dibine kadar girmeme gerek yok. Aslında savanaya gitsek daha mantıklıydı. Dümdüz yol yapıyoruz ya. Oo bir dakika, orada farklı farklı şeyler var. Kömür gördüm. Ya burası savaşçının yolu dediğiniz hiçbir şey yok burada. Aa köylü var. Köylü abi. Ben geldim. Aa trader. Spike Barrier. Ver bakayım. 150 lira mı? Abi az daha blok kırsam gelecek bu arada. Aa bu adada kırdığım bloklardan para kazanamıyorum. Hayda dur, bu neymiş? Island Upgrade. Ada henüz yükseltilmeye hazır değil. İlerlemeni yaptığın zaman gel diyor. Aa orada bir ada daha açıldı. O ne? Lush Caves. Olur. Ama benim taş toplamam lazım biraz. Aa bir dakika, adam kazma yapamayayım diye adanın hiçbir yerine taş koymamış mı? Ha burada var. Tamam burada var. <laughs> Ver bakayım şunları. Yani temel eşyalarımı yapsam yeter bence. Çok da zorlamaya gerek yok. Ver bakayım şunu da. Burada kömür görmüştüm ben ama. Şurada üşendim dönmeye ya. Boşver. Ya bir de buradan köprü yapacağım ben. Neden bu kadar uzun sormayın. Emin olun ben de bilmiyorum niye böyle bir şey yaptığımı. Buradan atlanır mı? Vallahi atlanır. Oğlum bak çok güzel gidiyorum ha. Güzel güzel. Evet kurabiyeleri yeme zamanı. 43 tane var. Güzel. Taş malzemelerimizi yapıyoruz ya. Gerisi önemli değil. Hatta at şunu. At şunu. At şunu. Hepsini attım uğruna değil. Bir tane kaldı yolun ortasında ya. Kürek ver. Niye kürek diye sormayın. İlk önüm o geldi çünkü. Bak şimdi diğer malzemeleri yaparım. Abi bir kazma ver. Bir tane de balta ver. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Artık olduk biz. Bu arada bu kitabı atabilirim artık ya. 150 param oldu, alsam mı acaba? Ne dersiniz? Bence alalım ya. Merak ediyorum ne olduğunu. Kurabiye dışında bir yemek vereceğim. Aa şurada da kömür varmış bu arada, onu da alırım birazdan. Dirip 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 dirip. Aa bu ne? Aa burada da mı var bundan? Aha. Aa bu adada çıkan blokları gösteriyor. Bunlar çok nadirmiş galiba. Bakayım. Aa evet. Bu ne? Su kovası mı? Olur. Aa abi her adanın kendi çıkan şeyleri farklı. Ama o kadar su kovası verme. Ne yapacağım ben o kadar su kovasını? Bak saman balyası olur. İyi güzel kömür falan veriyor ha. Çiçek. Ha. Çiftçilik yapmam lazım ya. Çiftçilik yapacağız. O şu kömürleri bir toplayayım ucundan ben. Ben de diyorum ya burada bir şey eksik, ne eksik? Şu eksikmiş. Dur bakayım. Abi ben senden eşya satın almak istiyorum. Evet. Aldın mı? Verdin mi? Vermedin mi? Niye? Bakayım. Aa! Ne bu? Oha! Ne? Oğlum çok iyi. Vuruyor mu bu? Dur, okumadım ben senden. Devasa iki elli bir kalkandır. Düşmanları geri ittirebilirsin. Tehlikeli dikenleri de var. Oğlum çok iyi. Şuna bak. Oha animasyonu var. Kılıç gibi kullanabiliyorsun da. Aa çok eğlenceli. Dur bekle, sevdim ben bunu. Taş toplayacaksak buraya geleceğiz demek ki. Yo taş da vermiyor burası. Bakayım taş veriyormuş pardon. Aa burası taş veriyormuş.
Ama su kovası verme o kadar ya. Peki buradan ilerlemem ilerliyorum. İlerliyor. Buradan ilerletebiliyorum. Güzel. Aslında bir şey diyeyim mi? Su kovası güzel ha. Demir yaparım ben bunları. Isıtırım ben fırında. Aa 30 tane falan kaldı. Bakayım abi envanter su kovası dolu. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Topla şunların hepsini. Şu sarı şeyler çıkmıyor. Acaba onlar yükselttiğim zaman mı çıkıyor anlamına geliyor. Adayı da yükseltebiliyoruz çünkü upgrade edebiliyoruz adayı. 17 16 blok sonra upgrade edebileceğiz adayı. Bakayım. Ve aha! Upgrade altar. Altardan yükseltebilirsin artık adayı dedi. Gel bir bakalım neymiş. Aa, bir dakika, upgrade etme limitim var. Diğer adaları ona göre upgrade edeceğim. Neyse yükseltelim burayı, denemek istiyorum. Evet. Ne oldu buraya? Aa oraya bir şey açıldı. Abi sen şakasın. Bakayım yeni bloklar geldi mi adaya? Aa bakın rengi değişti. Ay ve saman balyası çit ve basamak çıkmaya başlayacakmış artık. Ay ve saman balyası çık. Oğlum çok eğlenceli. Canlar buraya kadar izlemiş olanlar da bir yazsın bakayım. Ada yükseltmesi diye. Kimler buraya kadar izlemiş onu anlamış olurum hem. O yorumlara da kalp atarım ha, haberiniz olsun. Ama bura macera dolu ada dedi, macerası yok buranın ya. Sadece saman balyası var. O da bir macera teknik olarak da. Her ada böyle yükseltiliyorsa mükemmel. Hop bakalım neymiş burası. Oo. Abi yemek sıkıntımı çözdüm şu an. Bunun içinde neden sandık varmış gibi hissettirdi ama. Bir bakacağım. Ne demek yok. Dolandırıldım. Saman balyası niye almıyorum? Çünkü çapam yok. Şimdi elinde kıramıyor mu diyeceksin. Evet kırabiliyorum ama çapayla çok daha hızlı oluyor. Üşendim şimdi hepsini tek tek elimle kırmaya. Bakayım abi bende demir de yok ki. 9 tane yani bir tane külçe yapacak kadar var da. Bence adaya geri dönelim. Bir fırın yapalım. Arada bir de bunları ısıtalım. Savana biyomunu da açabiliriz. Ben ne yapabiliriz? İlk önce temel adaları açalım. Hepsi böyle sıra sıra bir açalım. Sonra yükseltiriz onları. Önce diğer adaları görmem lazım. Madenim yok çünkü. Şu an en büyük sıkıntı madensizlik zaten. Ve onların eşyaları var. Hepsi bir ilgimi çekti zaten. Hoşuma gitti. Bu arada bu kılıç olacak benim için. Bunu buraya alacağım. Şu sandığa at şunları ya. 9 tane su kovası var abi. Abi az daha lucky block. Heh tamam. Şu karşıya giden bir yol yapacağım da. Bakayım şimdi bunun ortası neresi? İyi hesaplamam lazım. Bir dakika, burası ortası değil mi? Evet. Hadi. Ya hayır. Yarım blok koyuyor. Beni biliyorsunuz, ben onu kabul edemem. Hop. Tamam, adanın ortasından gideceğim. Kafaya koydum. Oğlum çok güzel şu ya. Kullanmak daha elime geçmedi ama kullanacağım. Kurabiye var şimdi. Kurabiyeyi yerim. Nem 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 nem. Yeni ada 450 istiyor dedim. Benim oraya yetecek kadar param var. 570 param var. Hop. Tamam. 48 tane daha. Oraya yeter artık ya. Bir zahmet yetsin. O solda Lucky Block var. Evet orada da Lucky Block var. Hadi bakalım. Güzel bir şey çıkart. Ne? Oha. Bir dakika. Dolandırıcılık bu. 1800 dedi bana. Abi 1800 dedi. Sen şaka mısın? Acaba savana biyom mu o kadar pahalı? Bir de şuraya bakayım. Abi bir şey diyeceğim. Herhalde böyle pahalıysa biz ayvayı yedik. Abi umarım yeter. Ya bu sefer de uzağında kaldım ben oranın. Adam eşit koymamış oğlum adaları. Ha yok, geçen sefer de öyle olmuş, hatırladım. Açabilir miyim?
Ucundan ucundan ucundan. Abi bir tane dokunayım, bir tane dokunayım. Dokunabilir miyim artık? Oo, yandık yandık. Her ada fiyatı yüksek. İlerledikçe fiyatı yükseliyor adaların. Aşağıda bir şey var. Spike Barrier isminde mi var o? Ha yo, benim aşağıda bir şey çıkıyor sadece. Peki. Benim moralim bozuldu ya. Neyse bari saman balyası toplamaya gideyim. Kendimi öyle motive edeceğim. Odun lazım ama ver. Ver çapamı. Yandık harbi diyorum, yandık. Düşündüğüm gibi değilmiş. Köylü bey kolay gelsin. Aa, burada çimenleniyor ha. Güzel güzel. Ver bakalım nelerim varmış burada. Topla hepsini. Ya kalıcı yemeğe çözüm işte ya. Çiftçiliğe de başlayabiliriz burada da. Harbiden ha, çiftçilik problemimiz de var. Bu saman balyaları aslında serinin sonuna kadar gider gibi geliyor bana ama nedense. Garanti alalım. Şu heykeli kırmayacağım ya. Heykel çok güzel gözüküyor. Heykel öyle kalsın canlar. Heykeli ellemeyelim. Bakayım ne kadar toplamışım. Oo, bir stack. Çok iyi. Anam basma. Tamam. Bunu kırmaya devam edebiliriz bence ya. Ya bundan güzel şeyler çıkıyor. Abi saman balyası çıktı. <laughs> Saman balyası da beklemiyordum. Bu ne oğlum? Adam çit koydu önüme. Abi sadece Lucky Block mu çıkacak ha? Çok Lucky Block çıkıyor. Çok fazla Lucky Block çıkıyor. Oha dur artık yeter ha. Hala yaratık canlanmıyor değil mi adalarda? Belli ki onun için de bir yükseltme yapmam gerekiyor. Bayağı bir topladım, ver bakayım. Güzel. Su kovalarını atma zamanı geldi ama ya. Ya da ısıtma zamanı. Ama ısıtmak için tek tek hepsini boşaltmam lazım ya. Aha. Upgrade altar. Aa, yükseltme tekrar geldi. Farkına bile varmadım. Buraya mı yükseltsek? Abi şurada garip bir şey var. Adayı yükseltmek bu adayı şu an daha mantıklı ya. İleridekileri zaten 1800 para falan istiyor. Onları yükseltene kadar ver bakayım. Hop, burası son yükseltme mi? Bir daha mı yükseliyor burası? Ha, zaten max level'e ulaştı diyor, tamam. Aha, eşek var. Ada sözünü tuttu. <laughs> Ada sözünü tuttu. Bakayım ne blokları getirmişsin bana. Eşek getirmiş. <laughs> Harbi adam eşek fotoğrafı koymuş oraya. Güzel. Ama o eşeği ben nasıl evcilleştireceğim ki? Şeyim yok. Eğerim yok. Kolay gelsin. Selam vermeye geldim sadece. Bunları çöksem olur mu? Ya sadece çökeceğim bak. Zaten yiyemiyorsunuz. Ver bakayım. Orası Lush Caves değil mi? Bakayım. Abi orası başka bir yer. Stepios diye bir yer açıldı. Abi daha da yeni yerler geliyor. Durmuyor. Yandık. Ayvayı yedik. Ya bu adayı fullledik. Artık bu adada ilerlememiz gereken bir şey yok. Sadece temel bloklar için buraya uğrayacağım gibi geliyor bana. Ama şuna çok gıcık şeyler. Geri döneceğim ben adama. Acaba burada değişim var mı ya? Neyse. Adaya geri dönelim canlar. Şöyle bir şey yapalım. Aklımdaki planı söyleyeyim. Şunları hiç olmazsa at şunları ya. Hop. Kurabiyeleri attım çünkü saman balyam var. İyi, her adaya yol açmam tatlı oldu ama bizim adayı düzeltmemiz lazım. Burası çok kötü gözüktü. Şimdi abi dur. Önce işime yarayacak blokları atalım. Bak hepsini atalım hatta. Bu ne? At bunu. Envanterinde sadece su kovaları kalsın. Çünkü şöyle bir projemiz var artık. Gel bakayım. Evet, bunu yapmak zorundayım. Yani yapacak başka bir şey yok. Aslında biraz daha su kovası toplasam tatlı olabilir biliyor musunuz? Baksanıza bayağı bir biriktirmişim. Şey yapayım diyorum, bunları ısıtacağım şimdi, demir elde edeceğim. Kömür ver. Teşekkür ederim. Evet, Aa şaka. Aa şey lazım. Blast Furnace'ı sanırım. Bunu de abi bütün proje iptal. <laughs> Bu kadar hızlı iptal olacağını düşünmemiştim. Yani cidden bu kadar hızlı iptal edeceğimi düşünmemiştim yapacağım işi. İki stack de o bayağı ekmek çıktı ha. Biz bu işten karlı çıktık, ben söyleyeyim ha. Bayağı bir karlı çıktık hatta. Abi ben bugün bir tane daha ada açmadan bu videoyu bitirmem. Ben onu da söyleyeyim. Bir tane daha ada açılacak. Suyu yok edebilirim. Burada da kurabiyeden başka bir şey vermiyor Lucky Block. Buranın şeyleri yok. Bu ada upgrade edilmiyor mu? Şimdi acaba abi bence çölü açalım ya. Çölde nedense tapınak falan elmas falan çıkacakmış gibi geliyor bana. Abi bir dakika, üzerlerine yazıyordu o adanın ne olduğu. Dur okuyayım ben onu almadan. Burada daha hızlı kazıyoruz ya. Diğer yerde araya kazma falan giriyor. Benim craft'ımı yavaşlatıyor ya da hızımı. En güzeli burası. O yüzden burada kasıyorum bu arada. Birazdan da küreğim kırılacak gibi geldi ama. Ama az daha şey ver ya. Heh. Bari şu adayı alana kadar dursun envanterinde bu malzemeler. Sonra yeni adaya gideceğim zaten. Seni umursamayacağım bir daha. Bak çok az kaldı. Kürek de iyi dayandı evet. Hop 1800. Şimdi adaları tek tek okuyalım. Hangisi bizim işimize yarayacak ona göre yükseltme alalım. Şimdi Savannah neymiş mesela? Bakalım. Açıklaması. Ranger Pet. Ranger nasıl çevireceğimi bilmiyorum. Ağaçlara ve odunlara odaklı. Akasya şeyleri var, ağaçları var ve at varmış. Tamam. Şimdi Ranger Pet pek ilgimi çekmedi. Onu söylemiş olayım şimdiden. Blazing Desert. Büyücü yoludur. İksirlere odaklanır. Abi bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Buradan aldığımız şeylerde de taş çıkacak büyük ihtimalle. Bizim bir sonraki ada, şuradaki adayı almamız lazım. Aa, plan değişti. <laughs> Plan değişti, dur. Şunu at arkadaş kurabiyeyi. Bir de buraya gidelim bakalım. Ama işte buraya en hızlı nasıl nereden giderim? Bence böyle giderim. Bu yolları sonra düzgün yapmam lazım benim. Böyle olmaz bunlar hep böyle. Taş kullanacağım, başka çarem yok. Bloğum kalmadı. Heh tamam. Kum koyayım ki kolay kırılsın. 1, 2, 3 yeter bu. Aa, okçu savaşçıdır. İkisinin karışımıdır. Mantar odaklıdır. Tavuklar vardır. Abi bir dakika, hangisi açacağım emin olamadım. Bir şey diyeceğim. Seçenekler çok değişik. Bir de şurada bir yer vardı. Ona da bakalım. Ya benlik bir suç yok. Oyun çok geniş. Aynen Step Hills burada. Ama bunun için benim basamak yapmam lazım. Ya da başlarım basamağına dur. Sizi de bekletmek istemiyorum biliyor musunuz videoda. Hızlıca bakalım. Toplarım ben zaten bunları bol bol. Hop hop. Bakalım. Savaşçı yoluna demir ve... Oo ver. Ver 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 ver. Evet burayı aç. Oo evet. Harbiden de savaşçı yolundan gidiyormuş. Oğlum bir dakika, Ranger'ın o zaman farklı bir eşyası var. Abi her adayı açacağız, başka çaremiz yok. İlk başta bir adadan ilerleyelim diye düşündüm de olmaz o. Buraya da bir köprü çekerim ben yakın zamanda. Abi çekerim köprüyü aynen. Baya yakın zamanda çekerim. Bari toprak alayım da gitti geri döndüğüme değsin. Umarım bu bariyer bir işe yarar. Yani umarım hasar veriyordur çünkü ben bunu hasar veriyor diye düşünerekten aldım. Eşekler saddle olmadan alamam sizi. Aa lapis var. İnek de var. Aa antik bitkilerden var. Niye seviniyorsam hiçbir şey de yaramıyorlar. Şuriket olur ver. Bunları kıracağım, belki altta spawner vardır diye düşünüyorum. Bu arada gördünüz mü artık zombiler canlanmaya... Ne haber? Hop. Bir... Aa! Hayır öyle de vurmak istemedim.
Sağ tıklamayacaksın o kadar. Bayağı itiyormuş düşmanı. Öldün mü lan? Ha, ölme tamam. Şimdi yalan da söyleyeyim. Çok güzel uçurdum valla. Aa yaratık. Bakayım. 2, 3, 4. Abi bu kılıç gibi değil. Bu kılıç gibi değil ya. Bu direkt kalkan savunma aracı. Ne haber? Abi oha 4 tane uçan sandık mı? Aa! Peşimden gelen bir sandık satın alabiliyorum. Bitkileri sulayan bir şey alabiliyorum. 15 saniye boyunca bana saldıranlar control wand. Stay follow. Ha, ver bakayım. Lan nasıl param yok? Aa, 25 liracığım bile mi yok? Vay benim ben. Kurutmuşum ben parayı. Dur bakayım. Burası mes. Bu ne oğlum? Oha. Ada yükseltmesi burada. Lapis bloklar alırım bu arada. Alacağım da. Aha burada. Tamam. Kıracağımız yer burası. Ne veriyorsun? E demir dedin. Demir yok, lapis var. Sen bana az önce iron dedin. Abi bir dakika, iron aşağıda olabilir. Bak bunu düşünmek lazım. Bu arada bir tane şu kontrol asasını almak istiyorum. Merak ettiğim için alacağım. Ver bakayım şunu. Hop neymiş kontrol? Oha. Bir dakika. Sana yapabiliyor muyum? Aa, sana yapamıyorum. Sana yapabiliyor muyum? Gel bakayım. Ha yok. Sen sinirleniyorsun. Peki. Al. Oha sağlam vuruyormuş. Lan ne vurdu? Sen gelebiliyor musun benimle? Deneyelim. Abi ne işime yarıyor bu asa? Dolandırıldın mı? Make a tamed follower. He. Evcilleştirilmiş canlıları kontrol etmemi sağlıyor. Tamam. Canlar bu arada ben bu videoyu burada bitireyim. Ben çok eğlendim. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sandık var mı? He mağara var. Aman diyeyim.